Ankara yolcusu kalmasın. Şubat tatilinde halamlarla birlikte Anıtkabir'e gidiyorduk. Pamuk şekerleri gibi kar yağıyordu. Mola verince otobüsten indik. Kuzenim Mert'le kocaman bir kardan adam yaptık. Tam biz kardan adamı bitirmiştik ki mola bitti. Otobüsü çalıştırırken şoför amca "Ankara yolcusu kalmasın" diye seslendi.
Ay, burası çok güzel.
O sırada kuzenim Mert kardan adama "Sen de bizimle gelir misin?" diye sonra onu otobüse taşımaya çalıştı. Şoför amca gülümseyerek "Kardan adam, senin biletin var mı?" diye sordu. Kuzenim Mert benim biletimle gelemez mi? O da Anıtkabir'i görmek istiyormuş dedi. Sonra istemeye istemeye otobüse bindi. Uzun süre kardan adama el salladı.